Merhaba, ben Doktor Aslı Kazgan. Psikiyatristim ve bu alanda videolar hazırlıyorum. Bu videoda eski adıyla çoklu kişilik bozukluğu veya bölünmüş kişilik bozukluğu olarak da bilinen dissosiyatif kimlik bozukluğundan bahsedeceğim. Ne olduğunu anlayabilmek için önce dissosiyasyonu biraz açmak gerekiyor. Dissosiyasyon çözülme anlamına gelir. Çok yoğun stres altında veya travmaya maruz kaldığınızda ruhsal benliğiniz sizi korumak adına sizi o acı dolu durumdan ayrıştırır. Böylelikle çevreden ve kendinizden uzaklaşmış olursunuz. Yani dissosiyasyon aslında travma ve stresle başa çıkmak için geliştirilen bir yöntemdir. Mesela uzun süreli fiziksel, cinsel veya duygusal istismara maruz kalan bir çocuk travmatik deneyime katlanmak için dissosiyasyonu öğrenebilir. Bu çocuk yaşamı boyunca travmatik durumlara tepki olarak dissosiyasyonu kullanabilir. Bu açıdan dissosiyasyon kısa vadede fayda sağlayan, durumu kurtaran bir şey gibi görünse de sürekli kullanımı sağlıksızdır. Travmanızı veya sorununuzu çözmez. Sadece kısa süreli bir kaçış sağlar. İşte bu dissosiyasyonun en ağır halini dissosiyatif kimlik bozukluğunda görüyoruz. Dissosiyatif kimlik bozukluğu kişi farkında olsun veya olmasın bir kişide bölünmüş ikiden fazla kişiliğin olduğu bir kimlik bozukluğudur. Bu ek kişiliklere alter kişilik diyoruz. Bu kişilikler bireyin davranışlarını farklı farklı zamanlarda kontrol ederler. Her kimliğin kendine özgü, farklı özgeçmişi, hobileri, fiziksel özellikleri vardır. Hatta cinsiyet ve yaşları farklı olabilir. Farklı ses tonuna, aksana sahip olabilirler. Sağ sol el tercihleri, ilaç tedavilerine yanıtları bile farklı olabilir. Genellikle bir kişilikten diğerine kayma aniden olur ve stresle tetiklenir. Bu basit bir unutkanlık değildir. Kişi kendi kimliğinden ayrılıp apayrı başka bir kimliğe bürünür. Ayrı duyguları, ayrı hatıraları, ayrı düşünceleri olan bir kimliğe. Bir kişide ortalama on altı farklı kimlik görülebiliyor. Tanı alan hastalarda ise sayısının ondan az olduğu bildiriliyor. Alter kişilikler bireyin kendisinden yani ev sahibi kişilikten haberdar olmayabildikleri gibi birbirlerinden de haberdar olmayabilirler. Ev sahibi kişilikte alter kişiliklerin genellikle farkında değildir. Ancak eğer farkında ise alterlerin ne yaptığı konusunda bir fikri olmayabilir. Kişi bu geçiş dönemlerini hatırlamaz. Hastalar size sık sık unutkanlıktan yakınır. Zaman kavramından kopmalar yaşadıklarını, hayali arkadaşları olduklarını söylerler. Bu durumda hastalardan sıklıkla şunları duyarsınız. Sanki içimde başka birisi var gibi hissediyorum. Benim dışımda birisi konuşuyor. Alter kişiliklerden kaynaklanan sesler işitsel halüsinasyonlar olarak nitelendirildiğinde yanlışlıkla şizofreni tanısı bile alabiliyorlar.
Toplumda görülme oranı her on bin kişide bir. Bu yüzden psikiyatri polikliniklerinde her gün karşınıza çıkmaz. Ancak bu hastalar bende dissosiyatif kimlik bozukluğu var diye başvurmuyorlar. Genellikle ek ruhsal hastalıklarla başvuruyorlar. Dirençli depresyon ve anksiyete vakalarında, atipik bipolar bozuklukta, dirençli konversiyon bozukluğunda aklımızın bir köşesinde olması gereken bir tanı. Ek olarak sık intihar girişimleri ve kendine zarar verme davranışları görülüyor. Borderline kişilik bozukluğu ile karışabiliyor. Tedavide ise verilen ilaçlar dissosiyatif kimlik bozukluğunu çözmez. Yalnızca eşlik eden belirtilerin düzelmesine yardımcı olur. En etkili tedavi travma psikoterapisidir. Terapi sürecinde kişinin geçmiş travmaları belirlenir ve bunlar çalışılır. Kişideki ayrı ayrı kimliklerin tek bir kimlikte birleşmesi hedeflenir. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.